Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Arkadaşlar harikaya çok güzel 3 Kuruş dizisinden bilgiler aldık. Uraz Kaygılaroğlu dizinin projesini imzaladığını söylemiştik. Şimdi ise Hazal Subaşı'nı bekliyorlardı. Hazal Subaşı ise de projeyi imzalamış, deneme çekimlerinde ve Hazal Subaşı'nın oyunculuğunu çok beğenmişler. Ve arkadaşlar Hazal Subaşı dizide Bahar karakterini canlandıracak, heyecan yaratan partner olacaklar. Büyük ikili çok konuşulacaklar. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Çok heyecanlıyız. Çok iyi bir dizi olacağını umuyoruz. Harika kadrosu var. Oyuncularıyla çok seçiliyor. Sizlerle harika videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın gelecek videolarım.